Ali bak, Hazreti Ali'nin sarıkları diyor.
Evet. O gördüm ben onu. Bak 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 Sema. Bak Peygamber Efendimiz'in.
Bu da
Bak Hazreti Fatıma'nın kabir örtüsü diyor Sema. Baksana hep yırtılmış. Bak tesbih Sema, görüyor musun? Mercandan. Bak mercan tesbih. Gömleği bak. Fatıma'nın gömleği diyor.
Baksana hep bir şeyler yazmış oraya. Ayet-i kerimeler yazmış.
Aynen. Ayetler gibi. Sakalı şerifi muhafaza diyor. Amber tesbih diyor.
Çok
Evet, devam ediyoruz. Bekleme yapmayalım. No wait, continue please. Video çekmeden devam ediyoruz. Devam ediyoruz.
sancağıymış.
Minberin sancağı diyor bak. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem minberinin sancağı Osmanlı dönemi.
Bilal-i Habeşi Hazretlerine hediye ettiği hırka olduğu rivayet ediliyor diyor.
Zeynel Abidin bak. Torunlarının kılıçları bak, görüyor musun?
这么高大的吗？